Evet arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Zeynel Hoca, matematik öğretmeni. Bilgi Sarmal Yayınları 9 sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayfa kaçmış? 46 ile 47, öğrenme alanı 11. Buradaki sorulara bakalım. Daha önce bunun konu anlatımını yapmıştık. Öğrenme alanı 9-10'da. Bunların soru çözümlerine bakalım. Şimdi A kümesi, B kümesi bizden kesişim istemiş. Yani ne demek istiyor? Ortak olan elemanları alalım. Şimdi ben A kümesinden başlıyorum. Nedir? 0 ile 8 arasında K tam sayı 2'nin katı olan. Peki 0 dahil değil. 2'nin katı olan tam sayılarımız nelerdir? 2, 4, 6, 8. Kapattık mı? 8 dahil. Evet. Geldik B kümesini yazalım. 1 ile 10 arasında 10 dahil değil. Y doğal sayı. O zaman 1'den başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaça kadar geldim? 9'a kadar geldim. Şimdi o zaman kesişim elemanlarını yazacak olursam, yani ortak olan elemanlar nedir? Bakın 2 var mı? Evet. 4 var mı? 6, 8 var mı? Evet. Dolayısıyla o zaman 4 tane elemanın olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Bu kadar. Geçelim. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi burada 3 tane cetvelimiz var. A, B, C, D ve E, F. Tamam. A, B bunlar dahil olmak şartıyla gerçek sayıların kümesi şu kümeye biz K1 dedik. CD K2 dedik. Şu aradaki şöyle çizeyim bakalım. Burada ben ne dedim? K3 dedim. Şimdi bakalım. Bizden ne istenmiş? Şunu biraz aşağı alalım. Hangileri doğrudur? K1 ile K2'nin kesişimi bakın K2 verir mi? Bunu şöyle anlatmıştım, hatırlayın. Yani biri diğerini kapsayan kümelerde, diyelim ki bu A kümesi, bu B kümesi olsun. Kesişim bakın küçük olan kümedir. Birleşim de büyük olan kümedir. Yani kesişim olan eğer K2 bakalım. Yani K1 K2 kapsıyor mu ona bakalım. Bakın bu 0'dan 3'e kadar. Bu 0'dan 2'ye kadar. Yani K1 K2'yi kapsıyor mu? Evet. O zaman burada kesişim nedir? Zaten ortak olan elemanlar 0'dan 2'ye kadar. 0'dan 2'ye kadar var mı? Var. Demek ki burası doğruymuş. Tamam. K2 K3'e bakalım. Şuradan neymiş? Bunlar birleşimlerine bakalım. Şimdi bakın K3'ümüz 0'dan 5'e kadar, 0'dan 2'ye kadar. Yani K3 K2'yi kapsıyor mu? Şöyle diyebiliriz. K2 alt küme, alt kümeyi şöyle biraz uzatalım. K3. Böyle olan durumlarda neydi? Büyük olan küme bakın 0'dan 5'e kadar, diğeri 0'dan 2'ye kadar kapsıyor mu? Evet. O zaman birleşim büyük olan küme yani K3'tür. Doğrudur. Tamam. K3'ten K1'i çıkarır ise K3 0'dan 5'e kadar. K1 de 0'dan 3'e kadar. Onu şöyle yapalım. Kaçtan kaça? 0'dan 3'e. 0'dan 3'e kadar bakın kırmızıyla çizdiğim kısmı çıkarttığımızı düşünelim. Tamam. Dolayısıyla neydi yani bu fark? K3'ten ortak olan K1'in ortak olan elemandan çıkarsam bana K1'i verir mi? Hayır. Bakın 0, 3. Burası kaç oldu? 3, 5 oldu. Yani vermez. Burası yanlış olacak. Geçiyorum.
Peki diğer taraftan bu kaçıncı soruydu? 2. 3'e geçelim. Şimdi AB kümesi verilmiş, birleşim istenmekte. Ben elemanları şöyle kenara yazabilsem. Ne demektir bu? 2'den küçük olacakmış dahil 0. Yani doğal sayı olduğu için 0 dahil. Kaça kadar? 2'ye kadar. 0, 1, 2 doğal sayıları aldım, kapattım. B kümesini yazalım şimdi. Y negatif olacakmış. Y aynı zamanda eksi 3 ve eksi 3'ten de büyük olacakmış. O zaman şöyle eksi 3 alalım. Eksi 2 alalım. Eksi 1 alalım. 0 alalım mı? Hayır, almayalım. Niye? Çünkü negatif değil. Tamam. A birleşim B'nin eleman sayısı. Hadi elemanlarını da ben yazayım şöyle. Şimdi A birleşim B neydi? Bütün elemanları yazıyorduk. Eğer iki tane ortak olan eleman varsa bunda da bir tane yazıyor idik. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 oldu. 3. Kaç tane olduğu zaman elemanımız? 6 tane eleman sayımız olacakmış. Tamam. Geçiyorum 4'e. Kesişim istenmiş, yani ortak olan elemanlar. Ben bunu bakın direkt yazacağım. Tamam mı? Nedir hocam? Şimdi ona bakalım. K kümesi 4'ün katı elemanları. Burası 3'ün katı olan elemanlar. Kesişimlerde şöyle veciz bir ifade kullanmıştık, hatırlar mısınız? Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğünü ortak olarak alıyorduk değil mi? Yani şöyle yapalım. 30'dan kaça kadar? 88'e kadar. Şuradan da ne görelim? 4'ün katı olacak. 3'ün katı olacak. 12'nin katı olan sayılarmış. Bunları bulalım. 30'dan tabii ki başlayamayız değil mi? 12'nin katı kaçtan başlar? 36. Bir sonraki 48. Az olduğu için tek tek yazabilirim. 60. Bir sonraki 72. Bir sonraki 84 mi? 12 koydum. Bakın 88, o zaman burası taştı. Yani olmadı. O zaman burada kaç tane elemanımız var? 3, 5 tane elemanımız olacakmış. Tamam. Bu şekilde alabiliyoruz. Geçelim. İkinci sorumuza bakalım. Şimdi yukarıdaki verilen tabloya göre hangileri doğru? Bakalım. Şimdi günde 2 kere 30 miligram doz. Yani neresiymiş? Bakın şu birinci ifadeye bakalım. Buna karşılık gelen ben sayı aralığını nasıl yazarım? 3 kilogramdan ağır, yani daha büyük olacak. Burası o zaman tamam. 15 kilogramdan hafif. Demek ki o zaman 15'i ben ne yapıyorum? Dahil etmiyorum. Oldu mu? 15'i dahil etmiyorum. 3 kilogramdan ağır olacağı için ben 3 kilogramı da dahil etmiyorum. Oldu mu? O zaman ne olacak? Şurada bakın 3 kilogram dahil edilmiş. Ben bunu almamam gerekiyor. 15 kilogramdan hafif, yani burası doğru ama şu sol taraf yanlış. Ben bunu alamam. Geçelim bir sonrakine. Günde 2 kere 45 miligram, yani şuraya bakıyoruz şu an. 15 kilogram ve üzeri. Tamam. Ne oldu şimdi? Dahil oldu mu? Oldu değil mi? Tamam. Nereye kadar? 23 kilogramdan az dahil edilmeyecek. Açık aralık yani. Bu doğru. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. 3'e bakalım. Günde 2 kere 60. Şuna bakalım şimdi.
Burası neymiş? 23 ve üzeri olup. Hemen buna takıldık değil mi? Bak 23 ve üzeri burası dahil olması, kapalı olması gerekiyordu. Yanlış oldu. Bunu sildim o zaman. Sadece 2'ymiş. Tamam. Bu doğru. Geçiyorum bunu. Altıncı soru. Bakın Z burada tam sayıları ifade ediyor. Diyor ki aslında bunun yani Türkçe karşılığı nedir? A kümesindeki tam sayı elemanların sayısı ne kadardır? Bakalım bakalım. Şimdi A kümesindeki elemanlarımız eksi 4'ten 9'a kadar. Bu gerçek sayıymış. Biz ne istiyoruz? Tam sayılar istiyoruz. Peki eksi 4'ten başlayacağız değil mi? Sonra eksi 3, tabii ki hepsini yazmayacağım. Kaça kadar? 9'a kadar. Peki kaç tane elemanımız var bizim? Bakın 9 sağ tarafta 0'ı 9 tane. 0'ın sol tarafında 4 tane var. 13. Bir de 0'ımız var. 14 tane eleman olduğunu söyleyebilirim değil mi? 0 unutmayalım, oldu mu? Geçiyorum. Bu kadar bu. Geçelim 7'ye. A kümesi B kümesi verilmiş. Tamam. Şimdi eleman sayısını şöyle bulalım. Bir kere A kümesini tanımaya çalışalım. Tam sayı olacak. 3'ün katı olacak. 1 ile 99 arasında. Hemen şu araya sıkıştırmak istiyorum onu. 3'ün katı olacaksa 3'ten başlasın mı? 3, 6, 9 gitsin gitsin gitsin. 99'a kadar dahil değilmiş. O zaman bir 3 çıkartalım. 96 olsun. Peki ben şunu desem, hani terim sayısından değil de bu 3'ün 1 katı, 2 katı, 3 katı. Bakın 1'den başladım. 3'e bölersem 32. Yani burada kaç tane elemanım varmış benim? 32 tane. O zaman bu doğru. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. B'ye bakalım. B'yi alt tarafa aldım. Şimdi tam sayı olacak. 2'nin katı olacak. Bu arada olacak. Yani o zaman 11'den büyükse nereden başlayacak? 12, 14, 16 şeklinde gitmiş. Şimdi ta ki nereye kadar? 102'ye kadar. Hocam ben bunu göremiyorum. Bunu isterseniz tabii ki terim sayısından formülde bulalım. Son terim 102. İlk terim 12 bölü artış miktarı kaç kaç? 2 2. Değil mi? Artı bir de birimiz var mı? Var. Şimdi terim sayısına devam ediyorum. 102, 12 çıkarttım 90. 2'ye böldüm 45. Bir ekledim hadi. Onu da tek celsede halletmiş olalım. 46. Evet, bu da doğruymuş. Tamam. Geçelim şimdi A fark B'ye. A fark B nedir hocam? A fark B A'da olacak, B'de olmayacak. Bunun başka karşılığı nedir? A'da bütün elemanlardan B'de ortak olan eleman varsa bunları çıkart demektir. Oldu mu? Ben o zaman şunu yapıyorum. O zaman bunu ben siliyorum. Önce ortak olan elemanları yazmak istiyorum. Şöyle yapalım.
A kesişim B. Zaten A'yı bulmuştuk ya. Ortak olan elemanlara bakalım. Hocam ortak demek ne demek? 3'ün katı 2'nin katı yani ne olacak? 6'nın katı olacak değil mi? Bir de ortak olacak. Şimdi bu 11'den büyükse ben 6'dan başlayabilir miyim? Hayır. O zaman 11'den büyük 12'den başlayabilirim. 6'nın katı olacak. 18 gitsin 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 nereye kadar? Bu 99'dan küçük deniyor. Bu da 104'ten küçük. O zaman her ikisini birlikte karşılayan nedir? Aynı zamanda ne demiştik? 6'nın katı olacak. Yani ben 96'ya kadar gidebilirim. Şimdi yine ben burada terim sayısından bulabilirim. Veya da bakın bu 6'nın ikinci katı, üçüncü katı, bu da 6'nın 16 katı. Yani kaç tane terim var burada? Bakın 1 yok. Dolayısıyla 1'den başlasaydı 16 tane olacak. Ha, bir tanesini çıkarsam burada 15 tane olacakmış. Tamam. O zaman ne demiştik? A fark B'ye gelecek olursak tamamına ne kadar vardı A'da? 32. Kaç tanesi ortakmış? 15. Çıkarırsam 16 kalır mı? Hayır. 32, 15 çıkarsam tabii ki 17 kaldı. Burası yanlış. Yani 1 ile 2 doğru olacakmış. Tamam. Anlaşılmayan kısımları tabii ki yazabilirsiniz. Böyle şimdi tek taraf olunca olmuyor haliyle. Biraz iletişim eksikliği oluyor. Şimdi ben bunu yine şöyle bakın artık bu karşımıza çok çıkıyor değil mi? Bakın burada var o. Bir de bakın hep burada karşımıza çıkmış. Bunu şöyle kümeli izahını yapayım hemen. A, B kümesi A ile B'nin tümleyeni demiştik. Dışındaki yani. O da bize neyi veriyordu? A fark B'yi veriyordu. Oldu mu? A fark B'yi biraz önce izahını yaptım. Neydi? A kümesinden A kesişim B'yi çıkartıyordum. O zaman ben ne yapıyorum? A kesişim B'nin önce elemanlarını buluyorum. Bakalım. Şimdi isterseniz bunu bakın burada gerçek sayı ya. Bunu sayı doğrusuna göstermek daha kolay. Bunu öyle yapalım. Küme şekliyle değil. Bunlar reel sayılar. Bunu şöyle yapalım. Şimdi bir sayı doğrusunu aldım ben. Şöyle bir sayı doğrusu aldım. Tamam. Öncelikle A kümesine bakıyorum. A kümesi nereden nereye hocam? Eksi 4'ten. Şurası eksi 4 kapalıymış. Evet. Nereye kadar? 8'e kadar. 8'de açıkmış buraya kadar. Şimdi şöyle bir tarayalım. Oldu mu? Şurası neymiş? A kümesi. B kümesine bakıyorum. Eksi 6'dan başladık hocam. Burası dahil değil. Eksi 6 nereye kadarmış? 7'ye kadarmış. 7'yi de buraya aldık. Kim dahil? 7 dahilmiş. Eksi 6 dahil değil. Şöyle yapalım. Oldu mu? Tamam. Ne demiştik şimdi ona bakalım. A'dan A kümesi burası. Tamam. B'ye ortak olan elemanlar varsa bakın şunları tarıyorum ben. Bunları çıkartıyorum yani. Oldu mu? Bakın 7 dahil de. O zaman şuradaki 7'yi de çıkartınca burası boş kalacak. O zaman neresi kaldı? Bakın şu kırmızıyla taradığım kısmı gördük mü? 7 ile 8 arası kaldı. Yani 7 dahil değil, 8 dahil değil. Hadi onu şöyle bir minimize edelim. Burası 7 olsun, şurası 8 olsun. Şurası bakın boş içi, tamam mı? Bu da boş. Buradan buraya kadar. Bu da bize A fark B'yi verir. Cevabımız bu.
Evet, gelelim şimdi soruların güzellerinden güzel bir başka soruya. Faruk ne yapmış? Faruk okula gitmiş, yemek yemiş, tamam. Eve gelmiş. Babası da Faruk'a her gün ne kadar veriyormuş? 70 TL veriyormuş. Versin bakalım. Şimdi Faruk'un cebinde ne kadar var şu an? 200 lira. Buradaki soruyu tabii ki iyi anlamak lazım. Oldu mu? Şimdi biz burada öğle yemeğinin ne kadar olduğunu biliyor muyuz? Hayır. Diyelim ki x lira olsun. Oldu mu? Şimdi ne yaptık? X lira 7. Yani 200 lirası vardı ya. Şimdi x lira 7 eve geldi. Babası 70 lira verdi. Bu her gün tekrar ediyor. Oldu mu? 7, 70 lira tekrar babası verdi. Şimdi biz ne zaman başladık? Pazartesi günü başladık. Peki geldik. Aynı hafta Cuma günü ilk defa öğle yemeğine yeterli parası kalmamış. Şunu diyebilir miyiz o zaman? Peki bu işlem kaç defa tekrarlanmış? Şuna bakalım. Şimdi pazartesi 7, salı 7, çarşamba 7, perşembe 7 ama cumaya parası kalmadı veya yetecek miktarda parası kalmadı. Oldu mu? Bir kere 4 kere bu işlemi biz gerçekleştirmiş olduk. Kalan para bu kadar mı? Bunu şöyle düşünelim. 200 lira param vardı. Harcadım, babam verdi. Harcadım, babam verdi. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Peki bu kadar param kaldı. En son bakın bu kalan para benim bir günlük, yani o öğle yemeği ne kadardı? X'ti, değil mi? O zaman X lira yetmediğine göre bu paradan öğle yemeğinden küçüktür. Bu bir. Tamam. Buraya iyi anlayalım. Önce bunu çözeyim mi? Hadi çözeyim önce. Sonra ikinci aşamaya geçeriz. Oldu mu? Devam edelim. 200 4'e çarpıyorum. Eksi 4x artı 280 x. Şuradan devam ediyorum. 4x 5x oldu. Onu hadi sağ tarafa şöyle alalım. Şunları bir toplayalım bakalım ne geldi? 480 mi geldi? Tamam. Şöyle bakın yukarı doğru gidiyorum. 5'e böldüm. 5'e böldüm. 480'i bölersem 96 olur. Tamam. Şimdi x neymiş? 96'dan büyük olacakmış. Dahil değil zaten. Oldu mu? Şimdi geçelim diğer tarafa. Şimdi aynı şeyi bir kere de şöyle yazıyorum. 200 liram vardı. Peki şöyle düşünelim. Yani ben pazartesi yiyorum, salı yiyorum, çarşamba yiyorum, perşembe de yediğime göre yani perşembe günüyle birlikte o zaman cebimde kalan para bir günlük yiyecekten fazladır, değil mi? Yani şunu demeye çalışıyorum. Yine bakın birinci günde x lira harcadım öğle yemeğine. 70 lira babam verdi. Bu işlemi biz kaç defa tekrarladık? 3 defa. Yani pazartesi, salı, çarşamba. Perşembe günü yemek alabiliyor muyum ben? Evet. Demek ki burasını biz o zaman x'ten öğle yemeği x'ti ya. Kalan paramız x'ten fazla ki çünkü ben perşembe günü yiyebiliyorum. Oldu mu? Buradaki mantığı iyi anlayalım.
Birincide ne yaptık? Cuma günü yiyemiyorduk. Öğle parasından, öğle yemeği parasından az kalmıştı. Burada perşembe günü yiyebildiğim için 3 defa tam yedik. Bunda da fazla olduğu için bu denklemi kurdum şimdi. Bunu devam ettirelim bakalım şimdi. Şöyle olsun. 200 açalım. Eksi 3x artı 210 büyüktür x. Hadi devam ettirelim. Şunu diğer tarafa aldık. 4x oldu. 210 kaç geldi? 410 mu geldi? Peki hadi yukarı taşıyalım bunu. Şöyle 2'ye bölsek 2x olur. Bir daha 2'ye bölelim o zaman. Şunu 2'ye bölsek kaç oluyor? 200 kaç oldu? 205 oldu. Bir daha 2'ye bölersek 205 bölü 2 olsun. Yani burada tabii şıklara da bakabiliriz veya seçeneklere de bakabiliriz. O zaman x değerimiz kaçmış? Buna yettiğine göre tabii ki o eşitliği unutmayalım. Onu ben şurada unutmayalım. Eşitliğimiz aynı zamanda mümkün değil mi? Çünkü zaten fazladan param var ya. O zaman ne diyelim şimdi? X'ini birlikte söyler ise şimdi birlikte bakalım. X 96'dan büyükmüş. Şuradan bakalım. 205 bölü 2'den küçük eşitmiş. Tamam. En son x'in alacağı değerler bunlar. Evet, bu biraz bizi zorladı. Geçiyorum. Bakalım bakalım. Şimdi şunu bir değiştirelim. ABC'de kitapların bazen internet fiyatları verilmiş. Tamam, sıkıntı göremiyoruz. 3 tanesi. Kitaplardan farklı 3 tanesini alırken şöyle düşünün. Yani ben herhangi 3 tanesini alıyorum. Oldu mu? Yani rastgele herhangi bir tanesini denediğimde mutlaka aşağıdaki şartları sağlaması gerekiyor. Ben D'nin fiyatını şu an bilmiyorum. X dedim ona. Tamam, sipariş tutarımız herhangi 3 tanesini aldığında 500'den fazla, 800'den de az olacakmış. Buna göre D'nin alacağı aralığa bakalım. Şimdi bu 3 tanesinin hani önce denklemi anlayalım diye söylüyorum. Üçünün toplamına A dedim ben. Burası kaçtan fazla kaçtan almış? 500'den fazlaymış. 800'den de az olacakmış. Tamam, bu aklımıza kalsın. Ben diyorum ki bu herhangi 3 tanesi, hani farklı 3 tanesi ya. Bu AB olabilir. Üçüncüsü D olabilir. BC olabilir. Üçüncüsü D olabilir. Şimdi bakın. Normalde biz en büyük olan iki tanesini seçmemiz lazım. Öncelikle 500'den fazla olması için x'in aralığını bulmaya çalışıyorum. Oldu mu? Hatta biz şöyle yapalım. Biraz daha geniş inceleyelim. A, B, D'yi alalım. Oldu mu? X artı A, B alıyorum. Burada ne geldi? 200, 270 mi oldu? Evet. 270. Burasını biz kaçtan büyük olduğunu söylemiştik? 500'den büyük olduğunu söylemiştik. Atalım onu diğer tarafa. 500 burası kaç oldu? 230. Peki ya ben bunu AB değil de ABD değil de BCD olarak alsaydım ne olurdu? X artı 200, 330 mu oldu orası? 330, yani şu BBC'yi topladım.
500. At kardeşim diğer tarafa. Buradan kaç gelecek? 170 gelecek. Hocam hangisini alacağım ben şimdi? Şimdi burası 230'dan büyük, 270'ten büyük. 170'ten büyük olan her şey zaten 230'dan da büyük değil mi? Evet. O zaman ne yapıyorum ben? Şunu alıyorum. Tamam mı? Peki. Bu bir. Bunu anladık. Geçelim. Şimdi bir de 800'den küçük demişti. Ben hangisini alacağım? Yine aynı şeyi yapalım, oldu mu? Bunu şöyle hemen kalem değiştirdim. Yine ikisini alalım. Mesela A, B, D alalım. A, B, D. Yani x artı 270. Burası kaçtan? 800'den küçüktü. Bak kardeşim diğer tarafa. Ne oldu? 300 olsa 500, 530 olur değil mi? Burası 530'muş. Küçük. Bu bir. Peki bir de şunu düşünsek biz. AB'yi düşünmüştük değil mi? Şimdi BC'yi düşünelim. BC, D'yi düşünelim. Yani yukarıdakinin aynısını alıyorum. Buradan 330. Burası 800'den küçük olacak. Dolayısıyla o zaman kaç olur burası? Yani 400 olsa 400, 470 mi oldu? Değil mi? 470 oldu. Peki hocam ben bunlardan hangisini alacağım? Onu söyleyelim. Şimdi 530'dan küçük, 470'ten küçük. Yani burada da deminki gibi bir mantık söyleyebilir miyiz? 530'dan küçük olan ya da ne diyelim? Evet, küçük olanlar almalıyım ki ne olsun? Zaten 470'ten küçük olanlar da içine alsın, kapsasın. O zaman ben bu aralığı şöyle ifade etmek istiyorum. Yukarıya alalım bunu. Yani şunu alacağım, oldu mu? 530. Peki kimden büyük, kimden küçükmüş? 170'ten büyük olduğunu söylemiştik. Diğer tarafta ne vardı? 530 vardı. 530 ile kaçmış? 170 arasıymış. Tamam. Bunlar dahil mi? Hayır. Buradan da artık yolumuzu 11'e doğru çevirelim. Tamam. Şimdi evet geldik buradaki ifadeye. Bunlardan ne demiş? Hangileri doğrudur? Peki yukarıdaki ifadeye bakalım. Kız bebek, oğlan bebek en az en çok değerleri verilmiş. Tamam. Kızlara ideal boy aralığı uzun değerler aralığına A dedik. Buraya B dedik hadi. Tamam. Şimdi ben birinci ifadeye bakmak istiyorum. Bunu daha önce şöyle nerede anlattık? Bir üst tarafta. Biri diğerini kapsayan kümelerden. Neyse şimdi bunu aramayalım. Şöyle bir kere daha bunu hatırlatayım. Hatırlayacaksınız. Şunu A dedik, B dedik değil mi? Biri diğerini kapsayan kümelerde neydi? Kesişim küçük olan küme, birleşim de büyük olan kümeydi. Yani A kesişim B eğer A ise o zaman A nedir? B'nin alt kümesidir ve B A'yı kapsar. Peki şurada B A'yı kapsar mı? Ona bakalım. 51'den 60'a kadar. 50 ile 51 arası yok burada. İstersen hocam böyle tam anlaşılmıyor. Şöyle yazsak olur mu? A kaçla kaç arasında? 59 ile 50 arasında. Peki B'ye baktık. 60 ile kaç arasında? 51 arasında oldu.
Hatta bunlar en az en çok denildiği için bunlar da dahil diyorum. Şu an şöyle şöyle tamam. Şimdi ne demiştik? Bir kere daha bakalım. A kesişim B'de ikisinin ortak olduğu bölge, yani A'nın kümesi mi? Bakın 50 var. Burada 50 var mı? Yok. Dolayısıyla burası olamaz. Tamam. Peki biraz önce söylediğimiz cümleyi şunu bir daha hatırlayalım. A birleşim B, B olur mu? Zaten farklı olan bir eleman varsa yani biri diğeri zaten kapsamıyor değil mi? Ve bakın 51'den başlıyor 60'a kadar. 50 51 arası var mı? Hayır, yok. Tamam. Geçiyorum A kesişim B'nin tümleyeni. A kesişim B'nin tümleyeni demek. O da ne demekti? Şöyle bir hatırlayalım. A kümesi, B kümesi. A kesişim B'nin tümleyeni demek A fark B demek değil mi? A kümesi B'nin dışındaki yerler şurası. O zaman A ile B arasındaki farklı olan elemanları alırsam ne olacak? Bunu sayı doğrusuna göstereyim mi şöyle? Peki şurası bakın 50'den başladık. Bu 50, bu 51, şu 59, bu da 60 olsun. Şimdi A kümesinin nereden nereye? 50'den 59'a. Diğeri de şu 51'den 60'a. Şimdi ne yapıyorduk? Farkını alıyorduk değil mi? Çıkartalım. Çıkarırsak ne kaldı? Şurayı çıkartıyorum. Dolayısıyla 50 ile 51 arası kaldı. Bakın 51 dahil ya. O zaman çıkarınca dahil olmayacak. Dolayısıyla o zaman 50'den 51'e kadar şu kırmızıyla taradığım kısım var ya. Burası kaldı. O da neymiş? Bakın doğru verilmiş. O zaman bu ifade ne oldu? Sadece 3 doğru oldu. Tamam. Diğerleri yanlışmış. Evet, çözümlerimiz bu kadardı. Buradaki testteki sorularımız gayet güzeldi. İnşallah anlaşılmıştır. Anlaşılmayan kısım olursa bana yazın. Evet, beğendiyseniz tabii ki beğenmenizi, abone değilseniz de abone olmanızı ümit ederim. Bundan sonraki videolarda yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.